Şimdi ciddiyet kalmadı dediniz ya Fatih Bey. Aylardır.
Onu sen dedin, ben demedim. <laughs> Bana atma.
<laughs>
<laughs> ben, o, ben seni onayladım.
Şimdi Şimdi aylardır, yıllardır konuşulan bir konu. Biliyorsunuz E-Devlet şimdi işte Türkiye oldu. Oradaki veriler sızdırılmıştı.
Evet, ben bunun sızdırıldığını ben söylüyorum. Daha doğrusu ilk şey ya, e, o hep bahsediyoruz ya, İbrahim Haskoloğlu bunu ilk gündeme getirdi. Çocuğun başına gelmeyen kalmadı bundan ötürü. Sonra ben dedim ki bir dakika, benim bilgilerim her yerde. Ben, hackerlar benim telefonlarıma saldırıyor falan dedim. Dönemin İçişleri Bakanı bizi her zaman olduğu gibi yalancılıkla suçladı. İşte bunlar abartıyor falan dedi. Soruşturmalar falan filan açıldı e, hepimiz hakkında. E, ama şu anda bütün seksen altı milyonun bilgileri, eğer şey değilseniz, göçmen yok, mülteci yok, sığınmacı yok, geçici sığınmacı yok, o da değil, istilacı değilseniz bilgileriniz ortalıkta.
Geçici sığınmacı Fatih Bey. İstilacı. Şimdi şey de Murat Ağırel'de Halk T V'de seyrettim.
Seyrettin mi?
Seyrettim.
Vahamet.
Bu arada yani herkesin girip bir tıkla alabileceği bilgiler.
Sen bunu bana söylüyorsun sürekli olarak ama e, şöyle söyleyeyim, senin söylemini ben çok ciddiye almıyorum. <laughs> Şey vardır ya, e, kimse kendi köyünde peygamber olmaz. İşte sen bana Fatih abi, Fatih Bey işte ben size şöyle bak bunlar var falan dediğinde ben ha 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 Emre deyip geçiyorum seni. Şimdi Murat Ağırel'le bunu Halk T V'de böyle kabak gibi gösterince ulan dedim Emre haklıymış. <laughs> Yani senin haklı olduğunu Murat ispatladı bana. Niye? Programda bir gördük ki abi Murat Ağırel yazıyorsun, yazıyorlar. Neresiyse orası bir yere.
Aha.
Şimdi söylemeyi biliyoruz da adres vermeyelim.
Adres vermeyelim artık.
Bir yere yazıyorlar Murat Ağırel diye. Ana adı, baba adı, tapu bilgileri, her türlü kayıt, ev adresi, yetmiyor evinin görüntüsü, apartmanı, so her şeyi çıkıyor. Yani durumun buna yakın olduğunu biliyordum ama bunu böyle gözünle görünce oha diyorsun yani. Tam teriminin tam anlamıyla oha diyorsun.
Hatta telefon konum bilgileriniz bile var Fatih Bey.
Çok acayip.
Yani açılmış davalar vesaire ne kadar bilgi varsa
Aynen, her şey var.
her şeye ulaşabiliyorsun.
Ama bana mesela benimki hacklerlerse yandılar. Yani hacklerlerse, benimki bakarlarsa yandılar. O kadar çok dava var ki.
<laughs> Ya buna gülmemek lazım da yani.
Telefonlarında hafıza kalmaz telefona bakarlarsa vallahi. Çökerler. Bu da benim onlardan intikamım olur.
Ya buna gülmemek lazım da ne diyeyim ki Fatih Bey yani. Hala sizin o şey yurt dışı çıkış yasağına
Vallahi şöyle söyleyeyim. Ben öngörülü bir adam olduğum için çeyrek finale, yani bu milli takımın oynayacağı çeyrek final maçına biletim vardı.
yani
Çünkü ben niyeyse o maçın olacağını düşünüyorum. O, ma- o maçın Türkiye maçı olacağını düşünüyorum ve biletim vardı.
inşallah Fatih Bey.
Yok inşallah falan kalmadı. Gidemeyeceğiz. Canımız sağ olsun. Artık bir sonraki turnuvaya.
Ne?
Ne zaman? iki bin, o daha dört sene var. Çok yaşlı, çok yaşlı olacağım.
Allah korusun öyle demeyin.
Gidebilir miyim bilmiyorum. Ama en azından belki Türkiye yeni bir yönetimde olur. Belki o zaman kaldırırlar yasağımı. <laughs> Bunlar kaldırmayacak belli. <laughs> Hayır, dava açılmış olsa şimdi çoktan beraat edecektim ama dava açılmıyor.
Maalesef.